Aa, arkaladı şerefsiz ya. Vallahi arkalandık ya. Öldür lan, öldür öldür, bitti gari. Öldür. Arkalandık beyler. <laughs> Yanlış yerden gelmiş. Dur, yeni maça giriyorum. Yeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Niye mobile dedim bilmiyorum. Buraya çok kişi atladı ve öleceğiz. Hızlı başladım biliyorum. Evet arkadaşlar, bay bay. <laughs> Yeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Livi'ye girdik abi. Akıbet modundayız. Yalnız beyler buraya ben şöyle bir şey çözdüm şimdi oyunda. Yani böyle herkesin atladığı yere atladım mı salaklık yapıp ölüyorum. Onun farkına vardım. Zaten videonun girişinde de göreceksiniz. Allah belanı versin, yumrukta kalmış. <laughs> O yüzden ilk başta böyle uzak yerlerden abi bir kasılacağım, böyle toplayacağım ne var ne yoksa. İyi bir şöyle elimize bir şeyler alacağız abi. Ondan sonra olayları kuracağız beyler. Ondan sonra gireceğiz mevzulara. Ben oyun böyle oynanır ya. Acele etmeye gerek yok abi. Güzel bir oyun olsun diyerekten böyle girdim. Beyler bu arada şeyi çözemedim ben ya. Tek başıma rütbeli falan giremiyorum ben. Galiba oyunu da komple sildim, geri yükledim daha. Kontrol şeyleri, hassasiyet ayarlarını bile yapmadım. Ama bir oyun oynayacağım bakayım. Yine olmadı yani. Kısacası yapamadık. Olmazsa artık komple hesabı silip yeni bir sıfırdan hesap açıp sıfırdan başlayabilirim. Öyle de bir düşüncem var. Bu arada şöyle sesleri de dinleyelim. Oyuna odaklı gidelim beyler. Ya abi ben anlamıyorum ya. Neyse beyler, zaten bizim yani oyundan önce muhabbetimiz önemli yani. Hiç yorumlara da yazmıyorsunuz. Hiç muhabbet ettiğiniz yok yani abi. Siz de bir şey yapın yani. Şöyle tarif marif bir şeyler atın yani bize. Şunu yap, bunu yap, şunu çek, bunu çek. Bu arada birkaç tane yeni oyun indirdim. Onların videosu da çok yakında gelecek beyler. YouTube'a tam gaz gireceğiz. Yani şu aralar koşturma şey diyelim yani. Sürekli bir araştırma içerisindeyim. Hangi oyunları indirsem, ne çeksem, ne yapsam. Sürekli böyle bir düşüncede olduğum için YouTube videosu hani böyle 4-5 güne bir atıyor olarak gözüküyorum ki öyle. Ama bunu düzelteceğim beyler, rahat olun. En az ya 2 güne bir video veya günde bir video atabilirim. Duruma göre inşallah günde bir video atabilecek kadar kendimi geliştiririm. Şuradan şeyi alalım beyler. Kar iyidir yani. Oh, yakında bir silah sesleri duyuyorum. Direkt adamın üstüne ben rushlamayı severim beyler. Rushlayacaksın be ya. Nereye gitti bu adam? Hop, hafta mı drop giriyor oyuna? Niye giriyor beyler? Oğlum öyle artık lan. Silah sesleri hafiften hafiften geliyor beyler. Sıkıntı yok. AK var aslında ama ya bu elimdeki silaha da alıştım yani şimdi. Ne yapayım? Değiştirmeyeyim yani. Oyun alanının içerisindeyiz değil mi? Şuradan biraz daha loot yapayım beyler. Ondan sonra mevzulara girelim. Zaten Livik biliyorsunuz hızlı bir harita. Hızlı biter. Hemen çatır çatır hallederiz yani. Sıkıntı yok. Rahatız.
Bu deli mi? Bu ne bu?
2x, 2x'i bak beyler hemen takacağım. Bir saniye. Şöyle biraz daha şuralara bakalım. Burada bize işe yarayan bir şey yok zaten. Tamam. Bu arada siz nasılsınız beyler? Nasıl gidiyor? Kimse hiç yorumlara yazmıyor dediğim gibi yani. Bir şey bir yorumlara yazın ya abi. Şu yorumlara beğeniye bir abanın ya. Şu artık şu YouTube işini bir ayarlayalım yani. Bir başlangıca girdik. Güzel bir şeyler yapalım. Bu arada etrafa da bakıyorum ara sıra da kimseyi göremiyorum abi. Nerede bu millet? Aman tanrım. Dur bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım ben şimdi. Şöyle kendimi bir yere bir gömeyim. Hızlı bir ayar geçeceğim. Oğlum yanlış yere bastım lan. Dur pardon. Bir saniye. Şunu al abi. Tamam. Şimdi taba gir. Lan dur. Şunları yükseltebiliyor muyuz? Tamam, elimizde var. Yükselt abi. Şunu da yükselt. Kullan. Dürbünleri şöyle değiş tokuş yapalım. Pardon, 2x'i hatta buna takayım ben. 6x de buna takayım kara. Çok güzel. Bak şu anda lootumuz orta numara, güzel bir şey yani. Orta halli. Şunları da alalım. Ne çıktı lan burada? Mevzulara bak. Şimdi beyler. Böyle herkesin gideceği bir yere mi gitsek yoksa ufaktan ufaktan temizleye temizleye şöyle araştıra araştıra mı oynasak? Ne diyorsunuz? Ben bir haritaya bakayım mı? Midstein'e doğru gidelim abi. Şu tarafa doğru bir rushlayalım. Oyun alandan dışarıya çıkmak da istemiyorum fazla. Ondan sonra hıyar gibi alana koşuyoruz. Neyse ben bir şu elemanları bulayım. Geliyorum. Beyler bir ayak sesi var. Ah. Ah, ah, ah. Bak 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 bak, şimdi önüne atlayacağım. Önüne atlayacağım. Hop hop, biri daha var. Nereden geliyor? Başka var mı? Başka var mı lan? Hop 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 hop. Arkamızdan geliyor. Şu taraftan sıkıyorlar. Al kara abi. Bak. Anam be. Dur lan, kaçırdık. Al. Raşla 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 raşla. Senin eğimini yerim, eğimini. Eğimini yerim. Fazla eğim koyma bana. Yoksa seni de öldürürüm. Evet evet beyler. İşte böyle maç istiyordum ya. Şöyle biraz maceralı olsun beyler. Silah mermisini değiştirelim. Bir kişi galiba ölmedi orada. Öldü mü ya? Abi çok dikkatli oynamamız lazım. Çok dikkatli oynamamız lazım. Birisi burada öldü. Tamam. Burada çok ses yaptık aslında. Buradan bir uzaklaşabiliriz. Şu lootlara bakayım neler varmış hızlıca. Tamam, boş ver. Önemli değil pek de. Şurada bir kişi daha olması lazım. Nerede öldü ki o adam? Bir yerde daha sıktık ya.
Beyler bu arada etraftan gelen olabilir. Şöyle evin içinde dolanayım. Çok açıkta dolanıyor salak gibi ya. Etrafa bakayım. Oğlum neyi aldık lan? Dur bir dakika. Kara bir geç abi. Bunun mermisini hazırlayayım. Bizim iş uzun sürer. Hop. Tamam. Aslında M400 o kaç lan? M416 falan olsa ya da M762 daha güzel olurdu yani. Seviyorum o silahları abi. 10 numara 5 yıldız yani. Ayıkın mı? Beyler bir tane keklik gördüm. Şu evin arkasına geçeceğim. Bak şimdi orada. Oğlum para at lan. Evet onu da hallettik. Sıkıntı yok. Karla bir sıkayım dedim de. Abi karla çok hareket ettikleri için tam nişan alamıyoruz yani. Uzaktan. Nereye gelin? Nereye gelin? Oo, oğlum. Ah dur dur dur. Lan oğlum bu bot mu? Botmuş. Bot ağzını kırayım, bize iyi fake attı bot ya. Neyse seni de bitirelim. Oğlum bit lan artık. Oğlum bit. Çok ses yaptırdın bize. Burasından bu taraftan alan kapanıyor beyler. O yüzden bekledim burada biraz. Alan iyice kapansın. Ondan sonra burayı da tamam, bir şey yok burada da. Yürü gidelim ya. Alan iyice kapansın burada. Ondan sonra buradan koyup gideceğim kendim başıma böyle. Uzaklaşacağım buradan. İyi altı leşimiz var. Livi'ye göre güzel gidiyoruz. Harita küçük nasıl olsa. 50 kişi giriyor biliyorsunuz. Şu anda ne yapmam gerektiğini gerçekten bilmiyorum ama burada biraz daha dolanıp alanın kapanmasını bekledikten sonra gideceğim. Beyler bir kişi daha geliyor, bir kişi daha geliyor. Ah yemedi. Oğlum salak mısın? Buraya bak buraya. Adam hala lootlayacağım diye uğraşıyor ya. Öl lan artık. Oğlum alana falan ölme bak ha. Tamam benim artık loot'a falan ihtiyacım yok yani. Ben burada görüyorsunuz beyler, alan kapandığı için millet bu tarafa doğru mecbur geliyor. O yüzden bir de ses var ya burada. Sıkıyoruz millete. O sese de geliyorlar. Biraz da odaklı oynamam gerekiyor. Şöyle biraz daha odaklanalım. Aha beyler. Beyler şuradan sıkıyorlar. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Of çok pis sıktı. Hop. Lan ye. Ah. Hadi be. Hadi be. Oğlum çok şey ya bu. Ah tek yedik lan. Kafamıza sıktı ya. Of. Beyler bu sefer öldük galiba ya. Ama güzel maçtı yani. Eğlendik biraz. <laughs> Bizim takım arkadaşlar çok uzakta. Beni kurtarmaları olanaksız gibi duruyor. Ölürsek de kime kalmış? Yapacak bir şey yok. Umarım kurtarırlar da kurtarılmam ben ya. Beyler maçımız buraya kadardı. Ama güzel direndik. Aha geliyorlar lan. Geliyorlar lan. Hadi lan aslanlarım benim. Hadi lan. Gelin beni kurtarın lan.
Rushlayın buraya doğru oğlum bak ben de iyi oynuyorum bak. Gelin beni bir alın şuradan ya. Lan adam geldi adam. Lan sıksana şuraya. Oğlum gel lan artık, gel de beni bir kurtar lan. Adamsın. Hayır hayır. Beyler. Hadi lan hadi lan. Oğlum inşallah ölmem. Hadi koçum. Hadi koçum. Geri döndük beyler. Adamsın oğlum, adamsın lan. Adamsın, harbi diyorum adamsın ya. Oğlum alanı zamanı mı şimdi ya? Dur şunu sarayım da. Öyle kaçacağım. Hadi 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 hadi. Koş tamam oğlum, bırak şunu bir, yürü yürü. Alana girmem lazım. Yürü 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 yürü. Abi çok saçmalık oldu ya. Çok saçmalık yaptık biliyorum da. Bizimkilerle beraber oynayacağım beyler. Bazen takımlı girmek iyidir. Ama bunlar da maşallah burada adamlarla savaş veriyor. Dur. Bas abi şunu. Vallahi beyler hapı yuttuk ya. Bas şunu bas. Bas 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 hadi lan. Şunu da tak abi. Tamam silah al abi eline. Dur şimdi şeyimizi de fullleyelim. Enerji içeceği göm. Evet şöyle bir kendimize gelelim. Bomba sallıyorlar, bomba deniyorlar. Sıkıntı yok, denesinler. Şundan bir tane daha içip ondan sonra üstlerine doğru rushlayacağım. Merak etmeyin. Mermimiz tam. Karın mermisini yenileyelim. Onların canını ben bayağı bir azalttım da. İşte son anda çıktık ya, kafadan tek yedik ya. Kaskımız bu arada değiştirsek iyi olur. Kaskımız çok kötü de. Ah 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 oğlum evin içindelermiş lan. İki adamsın. Oğlum geliyor lan, bu tarafa gel, bu tarafa. Alan yemeyek gel. Oğlum tak. Alan yemeyek gel. Oğlum bu alan nereye kadar geliyor? Adamlar bize bastı ya. Beyler öldürün bakayım şunu bir. <laughs> Saçma bir şey oldu bu ya. He, gerizekalı öldün işte. Bizi kurtarsaydın biz. Neyse. Beyler bu maç şimdilik böyle olsun. İlla win alacağım diye bir şey yok. En azından YouTube'a video çıkartayım. Diğer maçlarda bakarız. <laughs> Neyse beyler, yeni oyun videolarla tekrar karşınızda olacağım. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.